Senin onu sevdiğin gibi o da seni seviyor da ondan. Kafasız.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Analizimiz ve tüm detaylar videomuzda. Videomuza geçmeden önce Yalı Çapkını dizimizi seviyor ve hiç bitmesini istemiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Yalı Çapkını dizimizin yeni bölümünde bizleri heyecanlı sahneler beklemekte. Yeni bölümde Seyran, Ferit ile ilgili olan tüm gerçekleri Halis Ağa'ya anlatacak. Ama bu gerçekler Ferit'i korumak adına biraz saptırılarak anlatılacak. Bu sebepten Halis Ağa torununu korumak için kolları sıvayacak ve ilk işi Ferit'e düzgün bir iş bulmak olacak. Kamera arkası görüntülerinde holding çekimleri başladı. O yüzden bizler Ferit'in holdingde çalışacağını öngörmekteyiz. Ayrıca gelen bilgilere göre Fuat, Ferit'in işe başlamasından hoşnut olmayacak. Öte yandan Abidin ve Suna aşkı asla başlamayacak. Çünkü İfakat buna müsaade etmeyecek. Maalesef Suna istemese de Fuat ile birlikte olmak zorunda kalacak. Asuman Fuat'tan ayrılmayacak ve konakta kalmaya devam edecek. Şimdilik analizimiz bu kadardı. Peki ya yeni bölüm hakkında sizin düşünceleriniz nelerdir? Sizce yeni bölümde neler olacak? Görüş ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Ayrıca Yalı Çapkını dizimizde en sevdiğiniz karakterleri yorumlara yazmayı unutmayın. Bakalım en çok kim seviliyor? Yepyeni bir videoda buluşuncaya dek kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın dostlarım.
Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın.